Günaydın.
Günaydın.
Herkese günaydın.
Dın dın dın.
Kız tarafı, erkek tarafı olarak kendimi kız tarafı gibi hissetmem yalnız.
İade ziyaret yapacağız bugün.
Aynen. Bugün evet, güzel bir iade-i ziyaret erkek kız tarafına gidiyoruz arkadaşlar.
Dün onlar bize geldi, bugün biz onlara gidiyoruz. Hadi.
Nasıl olmuşsunuz çocuklar? Bakayım size.
Çok tatlı yavrular ya.
Gösterin bakayım elbiselerinizi. Nasıl olmuşuz teyzelerinde?
Prenses gibiler ya.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuşsunuz.
Ben bunu alacağım.
Ne yapacaksın onları?
Bunu alacağım. Bunu da, bunu da, bunu. Ben bir tane bebeğim olacağım.
Çok güzel.
Ben de bir tane bebek.
Tamam. Tamam.
Allah.
Zeynep'le mi oyun oynayacaksınız?
Allah.
Evet.
Akşam da sizi parka götüreceğim, tamam mı çocuklar?
Oley.
Vallahi güzel bir gün olsun inşallah. Yarın kınamız var.
Kargo var ya.
Elbisemizin güzel.
Bak bak Allah.
Aa, kargolar da
Kargolar içeri mi geldi?
Burada bir sürü kargo var ya.
gelmiş.
Özlem Allah.
Burada da buluyor kargo şeylerimizi.
Bakalım neler gelmiş.
Ne gelmiş ya.
Bakalım neler gelmiş.
<laughs> Hadi açalım.
Burada büyük kutu var burada.
Kargoları açıp gelelim.
Hadi bakalım. Bakalım neler var neler.
Vallahi hadi kargoları açalım.
Vay vay.